Merhaba, öncelikle videoma hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videomu izlediyseniz ondan sonraki gelecek, yani bu videoyu da biliyorsunuzdur bir video geleceğini, yani anlamışsınızdır. Bir önceki videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu videoma da tabii ki. Ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşımın kanalını söylüyorum, Nililiil. Yani kısaca Nililiil yazsanız, yani Nil yazsanız çıkabilir belki. Ve linkini belki bırakırım. Ve bugün çantamda ne var videosuyla karşınızdayım. Hadi o zaman başlayalım videomuza. Ve bu arada arkadaşlar bizim bazen, yani en çok çarşamba günleri çantamız çok ağır olduğu için çok zorlanıyoruz. Ve benim omuzlarım falan ağrıyor. Hadi o zaman geçelim. Beslenmem. Ben kantine gidiyorum. Yani kantin diyorum ya, yemekhaneye gidiyorum. Fakat birinci teneffüs acıktığımda yemem için. Dosyam. Bazı ödevlerimi falan koyuyorum. Ödevlerimi yaptıktan sonra da koyabiliyorum. Devam edelim. Müzik kitabım var. Ve müzik defterim var. Bu arada ben 5. sınıfa gidiyorum arkadaşlar. Matematik kitabım. Bugün matematik dersimiz vardı. Türkçe Palme yayın serisiyle defterim var. Bu da not defterim benim. Bu şekilde. Çok tatlı ama. Burada da benim bugün okuduğum Beyaz Kanatlı Vampir 2 var. Biri okudum. Çok güzel. Size de tavsiye ediyorum. Adı Beyaz Kanatlı Vampir. Seri tüm felaketlere rağmen devam ediyor diyor. Bunun iki serisi daha var sanırım. Son olarak kalem kutum var. Bu şekilde. Kalem kutumun içinde ne var videosunu da ayrı bir gün çekerim. Ya bugün ya da yarın falan çekerim. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada arkadaşımın kanalına, yani Nil Kanlı adlı kanala abone olmayı da unutmayın. Videolarını beğenin. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.